Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. yirmi Ocak haftasında bizleri neler bekliyor diye bir tarot açılımı yapacağız. Tarot kartlarımızın enerjilerine bakacağız bu hafta için neler söyleyecek bizlere. Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar. Detaylı ve bireysel danışmanlık isterseniz sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bakalım yirmi Ocak haftası için hangi enerjiler söz konusu? Evet, haftaya biraz sorumlulukların üzerimizde ağırlık yaptığı, yani yorgun başlayabiliriz biraz, bekleyen çok işlerimiz varmış gibi düşünebiliriz. Hangisini nereden başlayıp nereden bitireceğimizi bilemeyebiliriz. Biraz böyle sırtımızda yüklerin olduğu bir enerjiyle haftaya başlayabiliriz. Fakat bu sorumluluklar her neyse, eğer bunlara adım atma cesareti gösterirsek burada sorumlulukların üstesinden kolaylıkla gelebileceğimizi görüyoruz ve hatta bunlar belki kazanca dönüşebilecek bir takım işler vardır bazılarınız için. Bunu nasıl yapacağım, artık bitsin bir an önce, e, maddiyata dönsün, kazanca dönsün dediğiniz ya da bir sonuca bağlamak istediğiniz bir e, şey de olabilir. Enerji de olabilir bu. Ee, ne bileyim, hani sizi üzen, e, işte sırtınızda yükmüş gibi düşündüğünüz bir konuyu e, artık e, tatlıya bağlayabilirsiniz, sonuca ulaştırabilirsiniz. Bu maddiyatla da ilgili olabilir. Eğer maddiyatla ilgiliyse iş e, konusunda, iş alanında bir şeyse evet, güzel kazançlar elde edeceğiniz bir şekilde <clears throat> E, tamamlanacak diyebilirim. Belki duygusal yüklerinizden arınacak olabilirsiniz. Bazılarınız için bu durum söz konusu olabilir. Bir kadının burada desteği e, söz konusu olabilir bizlere. Ve bununla birlikte yeni girişimlere daha e, ayakları yere sağlam basan enerjimiz hafta sonuna doğru artık yükselmiş. Yeni adımlar atabilecek gücü kendimizde bulduğumuz e, bu alana doğru gidiyoruz. Zaten buradaki e, katkı e, hafta başındaki o etkiyi üzerimizden atacak ve artık hafta sonuna doğru belki de yapmak istediklerimiz için yeni yollar, yeni yöntemler e, bulduğumuz, buna artık kendimizi hazır hissettiğimiz bir dönem olabilir bizim için. Ne yaşıyorsak yaşayalım, e, aslında bize bir e, ders verdiğini, bilgi verdiğini unutmadan yaşayalım sevgili arkadaşlar. Hepinize güzel bir hafta olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.